Ayrılık rüzgarları esiyor gönlüme. İçimden canımı söküp alırcasına. Yüzüm düşüyor, ellerim, ayaklarım düşüyor. Derman alıp gidiyor rüzgar. İçimi yola yola, yol alıp gidiyor. Gitme diyor içim, gitme. Sesimi yitiremiyorum sana. Gönlümü perişanlıktan kurtaramıyorum. Alıyorum ve sana sunuyorum perişanlığımı. Gönlümü sana sunuyorum. Canımı yoluna seriyorum. Nefesim kesiliyor. Yetemiyorum hiçbir şeye. Zahir, batın ne varsa sana sunuyorum. Bildiğim, bilmediğim ne varsa sana sunuyorum efendim. Şu an caminin bahçesinde bankta oturuyorum. Önümde bir kahve. Acı yapmadılar ama ben acı içiyorum. Ağaçlar, kuşlar, kokun, kokun, kokun. Ellerin ve yürüyüşün hepsi bir ahenge cenk ediyor gönlümde. Etrafta senin ellerinin izi. Gönlünle yaptığın şu cami, diktiğin şu güller, merdiven ve nazlı nazlı yürüyüşün. İçimde deli taylar gibi dolanıyor her bir anın. Caminin bahçesindeki güller sana doğru eğilmiş biliyorum. Caminin bahçesinden evine doğru giden yoldaki ağaçlar sana dokunmak için böyle yola salmış dallarını. Yollarındaki taşlar sen üstüne basıyorsun diye böyle mütevazi, böyle mahcup. O yoldan yokuş yukarı yürüyünce tam yoruldum derken dut ağacı cennetten uzanmışçasına önüne geliyor. Ve bahçen, bahçedeki güller senden almış rengini. Ağaçlar sen varsın diye yeşil. Manzara sen bakıyorsun diye güzel. Deniz senden bir katre diye böyle beyaz. Gökyüzü ve bulutlar senin etrafında dönüyor. Bazen ağlıyor, yağmurlar yağıyor. Bazen feryat ediyor, çakıyor şimşekler. Güneş senden almış ateşini. Yakıyor, yakıyor, yakıyor. Tekrar yakıyor. Senden bakıp.
Etrafında dervişlerin bazen bir dağ oluyorsun, ulaşılmayan, büyük olan, yaklaşılmaz olan. Bazen geliyorsun, baba oluyorsun, anne oluyorsun, can oluyorsun, yar oluyorsun. Cansızlara, yarsızlara efendim. Biz yine perişan, tekrar perişan, hep perişan. Ve bir nebze olsun şu sözü anlayabiliyorum Mevlana'dan olan. İki gecem var, ikisinde de uykusuzum. Ya sen varsın uyuyamam, ya sen yoksun uyku haram. Öyle oluyor sultanım, öyle haram. Sen varken dağlar un ufak oluyor, delinir, açılıyor, yürünüyor. Sen yokken, yani biz senden uzaklaşınca en ufak şeyler dağlardan ağır geliyor. Çöküyor omuzlarım, adımlarım yavaşlıyor gitgide. Neredesin diyorum, ağlıyorum. Kendimi vuruyorum kendime. Vurdukça takatim tükeniyor. Gözlerim kısık. Sensiz her yer zindandan dar ve karanlık. Sensiz her yer Yusuf'un düştüğü kuyu. Sensiz ben kuyuya atılıyorum. Bir kervan yok ki beni alsın. Senden başka bir babam yok ki. Bana ağlasın. Başka kimsem yok. Kervana al beni. Gönlüne al beni. Sev. Yakup ol bana. Ağla evladım de sar. Beni yalnız koma. Beni perişan bırakma. Ey aşıklar sultanı. Gariplere, perişanlara derman olmak sevaptır. Hastayım. Hastaya şifa olmak sevaptır. Dardayım. Beni darlıktan çıkarman sevaptır. Bir sevap et Allah aşkına. Bir sevap et Resulullah aşkına. Dertlilere derman sende. Aşığına cemal sende. Yaralara merhem sende. Şu garip gönlümü sar bari bari.